Taçlar, ihtişamlı saraylar ve görkemli törenler. İngiliz Kraliyet ailesinin hayatı dışarıdan bakıldığında masalsı gibi görünse de aslında bazıları komik, bazıları da tuhaf diyebileceğimiz kurallarla dolu. Bu videoda onların günlük hayatlarında uymak zorunda oldukları en ilginç ve beklenmedik kuralları sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Kraliyet ailesi kendilerine sunulan tüm hediyeleri kabul etmek zorundadır. Ancak bu hediyelerin kime verileceği ya da nasıl kullanılacağı konusunda son karar Kral Charles'a aittir. Kraliyet ailesi üyeleri evlenmeden önce kralın mührünü yani onayını almaları gerekiyor. bin yedi yüz yetmiş iki tarihli yasa kraliyet evliliklerini bu şekilde düzenliyor. Elbette eşofmansız bir hayat düşünülemez ama kraliyet ailesi üyeleri her zaman şık ve zarif bir imaj çizmek zorundalar. Onların da sıradan insanlar gibi rahatlamak istediği zamanlar elbette var. Ancak protokoller gereği günlük hayatta bile ciddi kıyafetler tercih etmek zorundalar. Yurt dışına seyahat ettiklerinde yanlarına mutlaka siyah bir kıyafet almak zorundalar. Yanlarında taşıdıkları siyah kıyafet yüzyıllardır süregelen bir geleneğin parçası. Bu kıyafet sadece bir renk değil, aynı zamanda bir hazırlık hali. Ani bir ölüm durumunda uygunsuz bir görüntü vermemek adına bu durum son derece önemli. Kürk giymeleri yasaktır. on ikinci yüzyılda Kral üçüncü Edward tüm kraliyet üyelerinin kürk giymesini yasakladı ancak bu kural defalarca çiğnendi. Kadınlar tüm resmi etkinliklerde şapka takmalıdır. Resmi protokole göre kadınların katıldığı tüm törenlerde şapka takma zorunluluğu bulunuyor. Bu kural yüzyıllar boyunca değişmeden devam ediyor. Akşam saatlerinde ise şapkaların yerini taçlar alıyor. Akşam altıdan sonra iç mekanda bir etkinlik düzenlenirse kadınlar şapkalarını çıkarıp taçlarını takıyor. Tabii taçları ancak kraliyet ailesinin evli kadınları takabiliyor. Parlak ojeden kaçınmalıdırlar. Tırnaklar boyanacaksa nötr bir renk olmalı. Özellikle resmi görevlerini yerine getirirken parlak ve dikkat dağıtıcı renkler kullanılmamalıdır. Kraliyet ailesi kadınları külotlu çorap giymelidir. Külotlu çorap hem zarif bir görünüm sağlamak hem de kraliyet protokolüne uygun davranmak için tercih edilen bir seçenek. Bu gelenek geçmişten günümüze süregelen ve kraliyet ailesinin sofistike imajını korumaya yönelik bir uygulama. Resmi etkinliklerde askeri üniforma giyilir. Bu yüzden hem Prens Henry hem de Prens William düğün günlerinde asker kıyafetleri giymişti. Doğal makyaj tercih edilmelidir. Saray kraliyet kadınlarının özellikle katılacakları halka açık etkinlikleri için doğal görünümlü saç ve makyaj yapmalarını tercih ediyor. Taht varislerinin birlikte aynı uçağa binmesine izin verilmez. Bunu tamamen trajik bir durum karşısında alınan önlem gibi düşünün.
Prens William hayatını kaybetse onun yerine geçecek isim şu anda on bir yaşındaki oğlu Prens George'dur. Tabii tahta on iki yaşına bastığında geçebilir. O yüzden Prens George on iki yaşına geldiğinde babası Prens William'la birlikte aynı uçakta uçamayacak. Siyasi arenada tamamen sessiz kalmak zorundalar. Kraliyet ailesi üyelerinin oy kullanmalarına ve hatta siyasi konularda görüşlerini kamuya açıklamalarına izin verilmez. Kraliyet ailesi aynı zamanda siyasetten uzak durmak zorundadır. Bu nedenle bakanlık gibi siyasi görevlerde bulunamazlar. Kraliyet ailesinin görevi ülkenin birliği ve bütünlüğünü temsil etmektir. Siyasi partilere katılmak ve seçimlere girmek gibi eylemler bu tarafsızlığı zedeleyeceği için yasaktır. Krala asla sırtınızı dönemezsiniz. Kralla bir konuşma sona erdikten sonra ilk ayrılan o olur. Kimsenin ona sırtını dönmesine izin verilmez. Çocukların bile zarif olması beklenir. Çocuklar kraliyet ailesine doğar doğmaz hemen hem el sallamak hem de zarif bir şekilde konuşmak için yetiştirilirler. Onlara dokunmak yasaktır. Kraliyet protokolü, kraliyet ailesi üyelerinin fiziksel olarak korunmasını amaçlayan katı kurallara sahip. Kate Middleton'ın LeBron James'le yaşadığı o meşhur anı hatırlarsınız. Bu durum kraliyet ailesi üyelerine dokunmanın yasak olduğunu gözler önüne sermişti. Nadiren kabuklu deniz ürünleri yerler. Bu bir gereklilik değil, gıda zehirlenmesi olasılığını önleme amacıyla bağlı kalınan bir kural sadece. Hükümdar yemeğini bitirdiğinde siz de bitirirsiniz. Hükümdarın yemeğini bırakmasıyla birlikte sofradaki diğer herkes de kaşıklarını bırakarak yemeği sonlandırır. Böylece krala olan saygılarını göstermiş olurlar. Kral ayağa kalktığında siz de ayağa kalkmalısınız. Bu sadece kraliyet ailesi üyelerinin değil, herkesin uyması gereken bir kuraldır. Evet, bu videomuzda İngiliz Kraliyet Ailesi'nin ilginç kurallarını keşfettik. Umarım bu video sizi şaşırtmış ve eğlendirmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.